Yani buna benzer helada işte böyle affedersiniz temizlik yapılan yerlerde sahibinin rızası olmadan başkasının yerinde ve evinde namaz kılmak. İçine alacaksın. Gittim bir yere misafirliğe. Ver seccadeye oradan ben namaz kılacağım. Hadi sofilik yapma ya.
Evet.
Yapma ya. Kibar ol ya. Ev sahibine, abi müsaitseniz ben bir namaz kılabilir miyim?
Evet.
Allah emrediyor. Ya abi bak ne diyor. Çık dışarı o zaman mübarek adam. Ne yapıyorsun ya? Başkasının evinde veya herhangi bir iş yerinde sahibinin, o mekanın sahibinin izni olmadan namaza durmak. Bu da mekruhtur. Gördün mü bak? Ondan sonra ne dedik? Mezarlıkta. Mezarlıkta. Sadece mezarlık. Mezarlıklarda şimdi mescit falan da var bazı yerlerde özel. Gasilhanenin yanında ben görmüştüm orada. Orası değil bak. Sadece mezarlıkta. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada yedi yerde namaz kılmayı yasaklamıştır diye bir hadis-i şerif var. Onu okuyalım. Hemen derse geçelim. Diyor ki gübrelikte, yani eskiden hayvan besleyenler bilirler. Gübrelikte, mezbahada, ondan sonra mezarlıkta, ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabirlerinin olduğu yer, adamlar o yüzden diyorlar ya şimdi, orası müstesnadır diye de kaydı geçmiş buraya. Şimdi onu da şey yapmasınlar. Ha bak gördün mü siz mezarda kılıyorsunuz. Çünkü orada namaz kılmak kerahatsiz caizdir. Ondan sonra bilindiği gibi de Hazreti İsmail'in mübarek kabri Harem-i Şerif'teki hatmin, o hatmin içerisindedir. Kabe'ye dönüyorsun ya, o böyle bir duvar var. Yarım duvar. O Kabe'nin içinde dahildir orası. Onun içindedir diyor mübareğin kabri. Hatta diyor burada Zemzem kuyusuyla Hacer-i Esved arasında yetmiş tane peygamberin mezarı var. Ya gördün mü bak. Boş, boş yere değil yani orası. Buralar ise namaz kılınması için en güzel yerlerdir diye tayin edilmiş. Biz orada bir de tavaf da yapıyoruz.
Oluğun altı mı hocam?
O Hicri İsmail dedikleri var ya, taşın içi.
Tamam.
Kabe'nin içi sayılıyor orası. O işte şeyle beraber Zemzem kuyusuyla o şey arasında Kabe'nin o e, köşesi var ya, oradan Zemzem kuyusuyla o ikisinin arasında. Yani metaf dediğimiz tavaf edilen yerde yani. Her seferinde orada hem tavaf ediyorsun hem namaz kılıyorsun. Bak görüyor musun? Ondan sonra işlek caddelerde, yollarda. Bak işlek yolda. O da sonra develerin çöküp oturdukları, develerin kendilerine müsaade edilen yerlerde dinleniyor hayvan. Hayvanların ağıllarında, Kabe'nin üstünde ve hamamlarda. Onu da okumuştuk zaten. Baş, başkasının ekili olmayan arazisinde, tarlasında, yol üzerinde namaz kılmak durumunda kalan bir kimse. Gidiyorsun yolda. Ne yapacağız hocam? Sahibini nereden bulacağız şimdi? Yolda burası.
Bak. Eğer diyor yerin sahibi Müslümansa orada e, değil de yol üstünde kılsınlar. Niye adamın malına, mülküne zarar vermesinler. Ekili tarlası adamın ama ekili değilse geç kıl, adam sana helal eder namaz kıldığın için. Peki burada kalsın. Bir iki tane ayet-i kerime okuyayım, bitirelim arkadaşlar. Diyor ki Nisa suresinde son zamanlarla alakalı bazı böyle işte Ayasofya meselesi var. Ayasofya arkadaşlar, herkesin söylediği gibi ben de birkaç şey söyleyeyim. O benim haddime değil belki ama orası Müslümanların analarının ak sütü gibi helal olan mekanı, camimiz. Sultan Fatih'in bize emanet edildi. Bu kadar. Yani bu, buna hiç hiç konuşmayın. Yoruma getirin. Burası camidir abi. Konjonktür diyorlar ya, ne demekse konjonktür? Fransızca bir kelime bize takılmış bize. Maslahat diyoruz yani. Bak, maslahat neyi gerektiriyorsa onu yapması lazım Müslümanın. Ondan bahsedecek şimdi. Bak diyor ki Bismillah. اَلَّذ۪ينَ يَتَرَبَّسُونَ بِكُمْ Nisa suresinde o münafıklar var ya, münafıklar فَاِنْ كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ, size bir fetih nasip olursa, yani fetihten kastı burada güzellik, iyi, iyilikler, yani dünya kazanımları veyahut da e, rahatlık, adaletler. Allah'tan size bir fetih gelirse ne derler? Kalu elem nekum ma'akum, biz sizinle beraberdik ya. Biz de Müslümanız da. Anam da kapalıdır, babam da hacıdır benim. Hemen başlar konuşmaya. Sonra ve in kâne lil kâfirîne nasîbun, kafirler güçlü, kuvvetli, şaşalı olurlarsa, onlarda güç, kuvvet, söz hakkı olursa kalu ne derler? <laughs> Elem nestahvid aleykum, biz sizinle beraber değil miydik ya? Dönerler onlara bu sefer. Yani racona söylersen dönek. İşte bunun İslami versiyonu da münafık. Peki وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, bu Müslümanlar var ya, size zarar vereceklerdi. Biz onları engelledik ya. Bak söze bak. Müslümanlardan gelen zararı o kafirlere diyorlar bunlar. Bu münafıklar. Biz engelledik. Sultanahmet Camii müze olsun diyor adam ya. Hayvan oğlu hayvan. Bu adam profesör. Milletvekili. Nerenin vekili olursa olsun. Biz Ayasofya açacağız derken Sultanahmet'i müze yap diyor adam. Hayvan! Bundan daha kelemlidir yani. Ne diyeceğiz biz buna ya? Bu adama oy vermiş bile seçmiş ya. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Şaşırdım ya. Biz Ayasofya'yı kurtaralım diyoruz. Adam Sultanahmet'i müze olsun. Çünkü bize ait değil, bizim şeyimiz değil diyor. Neyin şeyi? Senin geldiğin mi var ya? O bir semboldür ya. Özel büyük camiler mühürdür. Bir yerde bir cami varsa, bir mezar varsa, bir kabir varsa orası İslam'ın mührüdür ya. Dur daha biz Kosova'ya gideceğiz. Belgrad'a gideceğiz. Viyana'ya gideceğiz. Durun ya bekleyin, Roma'ya geleceğiz.
Bekleyin ya. Moskova'ya da geleceğiz. Her yere geleceğiz Allah'ın izniyle. Böyle düşünün ya. Bak adam görüyor musun? Biz engelledik diyor. Biz engelledik. Bunu çıksa bir tane herhangi bir Avrupa, Yunanistan dese diyor ya Yunanistan. Ya karışma ya. Der ki bu ne? Rüya görüyor. Kendini darı ambarında görüyor dersin. Ama içinden senin gibi ben de Müslümanım diyen adam kalkıp bunu söyleyince ne oluyor? İşte bak. Fallahu yahkumu beynekum yevmel kıyame. Cenab-ı Hak kıyamet gününde onların hesabını verecek. Sen ben velen yec'alallahu Allah Teala asla yapmaz. Kim için? Lil kafirin. O kafirlere var ya bugün aklınıza ne geliyorsa, aklınızda ne varsa güç, kuvvet, silah, mühimmat, asker. Bak diyor ki Cenab-ı Hak şu ayet bugünkü modda olsun. وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ Allah Teala asla yapmaz. Ne yapmaz? Lil kafirin. Kafirlere ne yapmaz? Alel müminine sebila. Müminler üzerine hiçbir yol bulamaz kafirler. Bize dokunamazlar. Hocam şimdiki bakıyorsun bu öyle değil işte. Bu neden dolayı oluyor? O içimizdekiler var ya. O içimizdekiler. Bak وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Bizden gelecekleri biz, onlardan gelecekleri biz engellemedik mi? Böyle de olur diyor adam. Bak. Bir mümin ben sana tasvir et dediğim zaman döner bakarım ha dedem işte. Mümin ne yaptı? Adaletliydi, hakkaniyetliydi, merhametliydi, Müslümandı, sarığı da vardı, sakalı da vardı, namazı da vardı. İslam, İslam yaşıyordu adam. Hemen devlet başkanıydı. Kültürü de vardı. Her şeyi vardı. Profil çiziyorsun ya, profil işte. Başka profil mi lazım?
Yedi dil biliyordu hocam.
Ya bu da lazım, bu da lazım. Şimdi biz neresindeyiz? Nerede kaldık ya? Eğer böyle olursa diyor bak. Onlar diyor gözetlerler, beklerler size bir zarar gelsin. Eğer Allah'tan zafer, bir fetih size gelirse biz de sizinle beraberiz ya. Güç kuvvet onlara da gelirler. Niye? Senin pasaportunun kıymeti artıyor dünyada. Türk deyince şimdi hüküm koyan oluyor. Hüküm koyan oluyor şu an. Farkında değiliz ha. Dünyada çok şeyler dönüşüyor. Sonra eğer o kafirler kazançı çıkarlarsa ne diyor adam? Ne diyor adam bugün? Ya diyor Türkiye diyor Libya'dan şunu bunu alacakmış. Biz diyor ona izin veremeyiz diyor. Ya sen nerenin milletvekilisin ya? Çok mu siyaset konuşuyorum ya?
Pasaportlarda bile pasaportlarda bile çok farklı diye giriş yapıyor.
Ama abi bak şimdi ben ayet söylüyorum sana. Ne abi? Bunlar çıkıyor karşına. Hadis söylüyorum, bunlar çıkıyor karşına. Millet de bunları Müslüman zannediyor. Ya iyi bilmek lazım bunları, iyi tanımak lazım. Ne yapacağız hocam? Hiçbir şey yapmayacağım, sakınacağım. Bak onlardan söyleyeceğim sonra. E sonra ne diyorlar bunlar? İnnel münafıkîne. O münafıklar var ya, yuhadi'ûnallah. Allah'a Tuzak kuruyorlar, tuzak. Nereye? Müslümanlara yani. Ve huve hâdihum. Allah-u Teala tuzaklarını bozuyor yani. Allah-u Teala bizim adımıza onlara cevap veriyor. Bak onlar Allah'a tuzak kuruyor. Onlar ve huve hâdihum. Allah-u Teala onlara kutra, tuzaklarına Cenab-ı Hak hemen noktaları çiziyor. Ve izâ kâmû ilâ salâ. Onlar namaza kalktıkları zaman, namazda işi yok ki adamın. Bak onlar namaza kalktıkları zaman kâmû küsâlâ. Tembel tembel, o elana boyalana yılan gibi böyle. Kalksana çivi gibi ya. Rahmetli Bayram Hoca derdi ki imsak da sabah imsak var ya, imsak saati. Ondan yani namaza ezan okunmasına yarım saat kala Yeditepe'dir İstanbul. Yeditepe'nin yedi tanesinde üç yüz veya beş yüz kişilik Mehter Marşı sabah namazına kaldırırdı diyor İstanbul'u. Ey İstanbul! O da köstel bir başladı vurmaya. Dum dum dum. İstersen kalkma sabah namazına Mahmut abi. Kalkma bakalım yani. Şişli'den bir vuruyor, Fatih'ten duyuluyor. Öyleydi şimdi. Nerede? Adamın derdi oymuş yani. Seni beni namaza hazırlamak. Bu adam yani esnafıydı.